Sağlar inşallah. Bugünkü toplantımıza Enerji Bakanımız da katılacaktı. Yalnız uçakta bir sorun çıktığı için, bir saat ertelendiği için saat üçe sarktı. O yüzden toplantımızı erken yapacağız. Gereken açıklamaları Sayın Milletvekilimiz yapacak.
Bir Ramazan bayramına daha ulaştık. Öncelikle bayramınızı tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu bayramın, bu bayram vesilesiyle Erzincan'ımıza, ailelerimize, ülkemize, milletimize ve tüm dünya Müslümanlarına ve insanlığa hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, hakikaten bayramlar birbirimize yaklaştığımız, daha kardeşliğimizin daha ilerlediği, mutlu olduğumuz günler. Ramazan'ı tuttuk, Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin, ibadetlerinizi kabul etsin, bayrama ulaştık. İnşallah hep birlikte mutluluk içerisinde nice bayramlara birlikte ulaşırız. Daha çok nice bayramlara birlikte ulaşırız. Elbette ki sizlerin kanalına Erzincanlı hemşerlerimin tümünün bayramını tebrik ediyorum. Bütün ülkemizin bayramını, dünya Müslümanların bayramını tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim, hakikaten biraz e, bu bayramı buruk geçiriyoruz. Çünkü hem İliç'teki kaza dolayısıyla hala kardeşlerimizin birisini e, birisine ulaştık, diğerlerine ulaşamadık. Onun için ailelerle birlikte bu bayramı buruk geçiyoruz. Bir bayramı buruk geçirme sebebi de elbette ki Filistin'in Filistin'e uygulanan zulüm. Yani İsrail bir devlet gibi değil, örgüt gibi davranıp hakikaten Filistinlere de Filistin'de soykırımı yapıyor. Çoluk çocuk yaşlı demeden e, Gazze'yi yeryüzünden silmek için uğraşıyor ve buna biz ülke olarak tepki gösteriyoruz. Her platformda e, İsrail'in yaptığı bu e, zulmü kınıyoruz. Buradan Erzincan'dan da kınıyoruz. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz son günlerde e, ülkemiz İsrail'le ticareti e, bazı kısıtlamalar gitti ama buna İsrail şiddetle karşı çıktı. Türkiye'yi abisine, yani A B D'ye şikayet etti. Biz de diyoruz ki ister abine ister babana şikayet et. Sizinle artık herhangi bir ticari ilişki yapmak istemiyoruz. Onun için İsrail'i tekrar buradan telin ediyoruz ama bütün bu sıkıntılara rağmen biz bayramımızı kutlamak istiyoruz. Enerji Bakanımıza gel- gelince o buraya Erzincanlı, yarı Erzincanlı oldu. Hakikaten E, İliç'teki kazadan sonra çok sık Erzincan'a geldi. Günlerce Erzincan'da kaldı. Hatta haftalarca. Dolayısıyla davet ettik. Sağ olsun kabul etti. Bayramlaşmayı Erzincan'da yapalım diye ama bir takım gecikmeler oldu. Dolayısıyla gelemedi. Dediğim gibi isteyen bekleyebilir. Büyük bir ihtimalle buraya uğrayacak.